Allah Resulü hasta yatağında soğuk terler döküyor. Hazreti Ayşe'nin gözü yaşlı, Hazreti Ebu Bekir'in başı yerde. Kainatın efendisi ebedi yolculuğun eşiğinde son nefesini sayıyor. Medine soluk almadan bekliyor. Buruk yürekler, endişeli bakışlar ve köşelerde sessiz sessiz akıtılan göz. Tek istenilen şey bir haber, Habibin sıhhat haberi. Fakat şu bir gerçek ki her nefis ölümü tadacaktır. İşte son an, son nefes ve Habibin dudaklarından dökülen son söz. Er-Rafikul Ala, Er-Rafikul Ala. Kainatın sevgilisi dünyadan göçüyor. Ezan vaktidir. Resulullah'ın yokluğundaki ilk gecenin sabahı. Bilal elini kulağına götürmek için hazırlanıyor. Mukaddes daveti duyuracak. Lakin yüreği yanıyor. Yanık sesi, yanık yüreğiyle hepten hüzne bürünmüş. Başlıyor. Başlıyor ezan-ı Muhammed'i ve tam Eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken bir hıçkırık koparıveriyor Hazreti Bilal'in ciğerlerinden. Bilal ağlıyor, sahabeler ağlıyor. Dalga dalga hüznüyle yayılıyor. Peygamber müezzini ezanı güçlükle bitirebiliyor. Ey Medine, peygamber şehri, hiç böyle görmemişti bu şehri Bilal. Her bir taşından gözyaşı damlıyordu sanki. İşte bu sokaklardan yürümüştü Allah Resulü. Bu mescitte oturmuştu. Şu kütüktü yaslanıp da hutbe okudu. Mübarek ayaklarının değdiği toprak bu topraktı.
Onun gül kokusu sinmişti bu yerlere. Medine onu bulduğu gün can bulmuştu. Ama şimdi o yoktu bu şehirde. Her zerresine hasretini nakşedip göçüp gitmişti işte. Bilal Medine'de duramazdı artık. Baktığı her yönde onun hatırasının canlandığı, yüreğine hicran ateşleri yağdıran bu şehirde kalamazdı. Hasretini bağrına basıp Şam'a gitti. Aradan seneler geçti. Medine peygambersiz, ezanlar Bilal'siz seneler geçti. Halife defalarca Bilal'i Medine'ye çağırdı. Tüm ısrarlara rağmen peygamber müezzini kabul etmedi bu davetleri. Fakat bir gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasına geldi Hazreti Bilal-i Habeş'in. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nurlar içinde ona bakıyor. Sitemvari bir tavırla, ne zamandır beldemize uğramaz oldun ya Bilal-i Habeş diyordu. Ertesi sabah Bilal emri alan asker gibi fırladı. Derhal Medine yollarına koyuldu. Bilal'in ne sıcakta pişen vücudu, ne uzayan yollara bakan gözleri vardı. Hissettiği tek şey kalbindeki tarifsiz sızıydı. Özleten, ağlatan, yandıran bir sızı. Günlerce süren yolculuğun ardından Bilal sevgilisini gömdüğü hicran şehrine ayaklarını sürüyordu işte. Ve o gün Medine bir zamanlar çok iyi tanıdığı bir sesle açıyordu gözlerini sabaha. Sesi duyan daha iyi işitebilmek için kapılara koşuyordu. Sokaklara dökülen insanlar heyecan içinde birbirlerine tek bir şeyi haber veriyordu.
Bilal gelmiş. Seneler sonra Bilal Habeşi Medine'ye dönmüş. Kalpler sanki yerinden çıkacaktı. Sokaklarda kadınlar, çocuklar. Medine böyle bir şey görmemişti. Bütün şehir mescide akıyordu. Onlar bu sesi hep peygamber hayattayken duymuşlardı. Bu sesi işitip gittiklerinde mescide Allah Resulü'nün o mübarek yüzünü görmüşlerdi. Yıllarca. Peki ya şimdi? İşte bu ses Bilal'in sesiydi. Yoksa Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, kainatın biricik sevgilisi, şimdi de mescitte miydi? Birisi deseydi ki, evet peygamberimiz mescitte, müminleri namaza bekliyor. Bir anda çağlayan hisler o koskoca hakikati unutturuvermişti. Allah Resulü artık aralarında yok ve dönmesi ve dönmesi de mümkün değildi. İşte o dem herkes koyuverdi kendini. Genç, ihtiyar, kadın, çocuk, herkes ağlıyordu. Her şey oradaydı, ortadaydı. Bu ses bu semalarda Muhammed Aleyhisselamsızdı. Bilal de yüreğinin yangınlarına su serpiyordu gözyaşlarıyla. O da ağlıyordu. Hıçkırıklara karışan bu ezan bütün Medine'yi ağlatmıştı. Bu Hazreti Bilal'in okuduğu son ezan oldu. Şam'a döndükten bir süre sonra o da Hakk'ın rahmetine ulaştı. Allah onlardan ebeden razı olsun. Allah onlardan ebeden razı olsun. Amin.